Arkadaşlarım selamünaleyküm. Abi ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar akşamdan videomuza girdik. Normalde biliyorsunuz sabahları çekiyoruz ama abi bugün ne getirdim? Yeni balıklarımız var. Biliyorsunuz artık bir cikletçiyiz ama bütün akvaryumlarımızda kullanıyoruz. Önceden bu kadar doldurmuyorduk balıklarımızı, akvaryumlarımızı. Zaten biliyorsunuz ama abi videomuza başlamadan önce şöyle bir like'ınızı, yorumunuzu alırım. Arkadaşlar öncelikle ne yaptık biliyorsunuz zaten yavrularımız dönüyor. Orada yavrularımız var, orada yavrularımız var. Yumurtalarımız var, ağzında yavrusu olan balıklarımız var. Kusturulmayı bekleyen balıklarımız var. Ondan sonra arkadaşlar tülvatozlarımız var. Bunlardan almak isteyenler varsa kargolarını zaten yapıyoruz. Bilginiz var. Arkadaşlar cikletlerimiz, genetik tetralarımız, abi kedi balıklarımız vardı. Red tail catfishlerimiz, onlar bitti. Senegal bişirimiz vardı. O da bitti. Ondan sonra arkadaşlar şu benekli kedi balığımızın küçüklerinden vardı. Onlar da bitti. Onlar tekrardan gelecek. Yalnız arkadaşlar şöyle bir baktım. Dedim ki abi sanki bir birazcık azalmış gibi geldi balıklar, tamam mı gözüme? Genetik tetraların oraya bir özel tür balık getirdim. Oraya arkadaşlar, gerçi arkadaşım birisi hemen şimdiden sipariş verdi bile ama kaç tane isteyecek bilmiyorum. Ona göre söylerim sizlere. Arkadaşlar 8 takım Red Dragon fil kulak getirdim. 8 erkek 16 dişi şeklinde elimde var, bilginiz olsun. Hatta şöyle bir fil kulak dişilerimi göstereyim. Arkadaşlar dolu dolu. Gittiğim zaman hususi olarak kendim seçiyorum. Zaten şu balıklara baktığınız zaman diyeceksiniz ki abi evet sen bu balıkları seçmişsin. Hani bunu sana birisi getirmemiş belli diyeceksiniz. Hatta öyle ki bazı dişilerde bile kulak var arkadaşlar. 10 numara 8 erkek 16 dişi fil kulak lepistes geldi. Esasen baktığınız zaman ben yatırımlık orandaya gitmiştim arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Geçenki sattığımızda abi şey vardı, bunlardan küçükleri vardı, 100 liradan vermiştik, kalmamıştı. Bunlar red cap oranda arkadaşlar. Bunlar daha büyük. Vallahi arkadaşlar başka bir yerlerde 250'ye bulabileceğiniz şu balıkları sadece 125 TL'den vereceğiz. Abi şöyle kafalarını size bir göstermek istiyorum. Kafaları görüyor musunuz? Bunlar dev olacak arkadaşlar. O yüzden bunları da getirdim, affetmedim. Acaba bunları nereye koysam, nereye koysam? Abi köpek balıklarıyla half black lepistesleri koyayım, tamam mı? Bunları şuraya koyayım ya. Evet, bunları Danio zebraların yanına koyacağım. Aslında ben bunları Danio zebra'nın yanına düşünmüyordum ama arkadaşlar evet ben bunları şuraya koyacaktım ama yok ya. Bence bunların hakkı Danio zebraların olduğu yer olsa daha iyi olur. Çünkü niye? Abi en azından en üstteki akvaryum kendilerini gösterebilirler diye düşünüyorum. Şu anda şu getirdiğim balıklarımızı bir yerleştirelim. Ondan sonra diğer balıklarımızı gösteririz. Abi şöyle hatta akvaryum içindeyken abi sizlere bir göstermek istiyorum. Balıkların kafalarını görüyor musunuz? Abi orandalar muhteşem. Şöyle bir bakın. Fiyatı sadece 125 TL. Bilginiz olsun. Birazdan açacağım balıklarımızı, sıkışmasınlar. Karabalıklar çok fazla yok. Almak isteyen kaçırmasın arkadaşlar. Bunlar büyükler. Diğerleri gibi küçük değiller ama nasıl söyleyeyim size, bir parmağın işte iki boğumu kadar falan varlar. Öyle tahmin ediyorum. Abi almak isteyenler kaçırmasın. Evinize kadar kargo yapıyoruz zaten. Half blacklerimizi de alalım abim.
Onları da Pegasuslarımızın yanına yerleştirelim. Pegasuslarla beraber yüzsünler. Abi çok güzel Pegasus köpek balıkları var. Kargo yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Almak isteyen agalarımın bilgisi olsun. Bunların boyutu diğerlerinden büyük arkadaşlar biraz daha. Bunlar 200 TL. 200 TL'den köpek balığı veriyoruz. Biz daha ne yapalım? Abi genetik tetralar var 75 TL. Ondan sonra yine ciklet yavrularımız piyasaya çıkıyor. Bilginiz olsun. Önden ayırtırsınız arkadaşlar bu balığı. Çünkü direkt yetişemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Mesela şu balıklarımız 20 TL arkadaşlar. Şu sarı olanları görüyorsunuz. Portakallarımız. Onlar 20 TL. Büyük olanlarımıza mavi prenseslerimiz arkadaşlar 40 TL'den satıyoruz. Bilginiz olsun. Vallahi çok ucuzdan veriyoruz. Ama niye? Kendimiz üretiyoruz. Kendimiz üretince böyle oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar balık almak isteyen arkadaşlarımız önceden ayırtsınlar. Abi desin ben 100 tane alacağım. 100 tanesi 2000 lira. Ondan sonra 50 tanesi 1200 lira. Almak isteyenler bize bu şekilde önceden haber etsinler. Havalelerini yapsınlar. Biz onlara balıklarını ayıralım. Diğer türlü arkadaşlar balık yetişmiyor. Siz şu an bunu izlerken biz bunları çoktan satmış oluruz büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Mesela şimdi bir 50 tane siparişim var. 50 tane siparişime şu 20 TL'liklerden istediler. Kardeşime portakaldan alacağım. Ondan sonra şurada beyazlarım falan var arkadaşlar. Mavi prenseslerim var. Bunlardan arkadaşlar karıştıracağım. Ne yaptık? Hemen 50 tane kardeşimize göndereceğiz. Onun dışında abi balıklarımız zaten canavar maşallah, takır takır yavru veriyorlar. Burada ama damızlık altlarından sattığımız balıklar da var. Normalde mesela burada dışarıdan gelenlere 300'den veriyoruz ama abonelerimiz arkadaşlar genç damızlık, damızlık altı 250 TL'den vereceğiz. Bilginiz olsun. Şunlar dişi, bunlar da erkek. Almak isteyen agalarımın bilgisi olsun. Elimde ne var? Mavi prenses var, Graseki var. Birkaç tane de sarı prenses dişimiz var. Bunlar arkadaşlar normalde iki defa tatlı kaşığıyla yem verilecek diye de yazmışım buraya. Babam bak dedi. Ben birkaç gündür dükkanda yoktum. Arkadaşlar ne yapıyoruz? 300 TL yerine sizlere 250 TL, bilginiz olsun. Abi adam diyor ki sence diyor fiyatlar nasıl diyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Bir balık 50 tane yavru veriyor. 50 tane balığın tanesini 20 TL'den satarsan 1000 lira para yapıyor. 250 TL'den anaç alacaksınız. Damızlık altı alacaksınız. Ki burada bazı mavi prensesler şu anda size yavru verir. Grasekilerin sadece bir 1-2 ayı var. Onlar ne olur arkadaşlar? Size güzel para kazandırırlar. Bilginiz olsun. Kaçırmayın. Bakalım abi şöyle bir Red Dragonlarımız abi. Fil kulak Red Dragonlar geldi. Bunlar mozaik fil kulak diye falan diyenler de var. Arkadaşlar fil kulak diyelim biz. Burada fil kulaklar geldi. Dişilerini şöyle inceleyebilecek miyiz? Abi harbi dişiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepsi tamamen seçmece değil mi balıklar? Gelen balıklardan bir tane kötü var mı arkadaşlar arasında? Bir tanesinin formu böyle kötü mü? Bir tanesi salak salak yüzüyor mu? Yok. Bir Japonlarda bir tanesi sadece ölmüş. O da ezildi arkadaşlar büyük ihtimalle. Yani ben bunu keşke oradayken iki poşet yaptırsaydım ama neyse o gaflette düştük yani. Bir tanesi orada ezilmiş. Neyse onun günahı olmaz. Onun dışında her şey muhteşem. Arkadaşlar bitki almak isteyen arkadaşların da haberi olsun. Evlerinize kadar kargo yaparız. 8-10 tane falan çıkıyor içerisinden. Şöyle tütün falan var. Şurada değişik bir bitki daha var. Bunların arkadaşlar bağları 150 TL, almak isteyenlerin haberi olsun. Abi burada neyimiz var? Şöyle bir bakalım.
Abi balığı doyurmuşuz. Balık gelmiyor ki. Adamın umurunda bile değil. Başka pet shop'ta yam yam gibi saldırırdı. Ha gerçi balık var, balık var. Neden diyeceksin, nasıl diyeceksin? Abi üstlere dokunuyorum. Allah kahretmesin. Şuna bak, sanki pitbull kardeşim nasıl saldırıyor görüyor musunuz mu? Bak resmen su atıyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Ama seviyoruz abi, seviyoruz yani. Hakikaten seviyoruz. Oğlum ben bunlara dünyanın yemini döküyorum. Hala açlar, hala açlar. Bunun gözünü kardeşim bir karış toprak doyurur. Başka bir şey doyuramaz ya. Böyle bir şey yok kardeşim ya. Ama arkadaşlar balıklar dehşet dehşet. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir ufaktan balıklarımıza bir yem verelim. Arkadaşlar buraya biraz fazla yem atmamız lazım. İki tane çöpçümüzü yemişler. Bak bir tane çöpçüm şurada, bir tane çöpçüm de şurada. Abi balığımızı yemişler artık. Biz bunlara yem atıyoruz, dayanamıyoruz kardeşim. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi artık biz bunları ne yapalım bilemedim ki. Bakın arkadaşlar bu normalde Sera Discus, tamam, bakma hemen JBL'in kutusuna kullanmışım. Abi böyle gördüğünüz gibi yem döküyoruz, tamam mı? Balıklar hala birbirlerine giriyorlar. Bu nasıl bir ahlaksızlık kardeşim. Hemen benim şöyle bir masam var. Şu masamı da şöyle yapıyorum kardeşim. Abi böyle yaslanıyorum, izliyorum. Şöyle kendime bir koltuk yaptım gördüğünüz gibi. Abi şimdi izleyin. Birazdan burası harikalar diyarına dönecek. Balıklar hücum edecekler. Kardeşim biz doyurmaya kalkıyoruz ama yok birader yok. Bunlar namussuz, bunlar arsız olmuşlar. Bak birazdan çöpçüler buraya var ya hücum edecekler. Çöpçüler şu an şuradalar. Bir net gösterebilirsem eğer sizlere. Bak adam piponun altında kardeşim, orada kendi kraliyetini kurmuş, tamam mı? Bak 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 kafileler halinde geliyorlar. Kokuyu aldılar, pitbull gibi şimdi geliyorlar. Bak gördünüz mü? Az önce oralarda geziyorlar mıydı? Yok. Ama şimdi ne oldu? Bak ıktan ıktan geliyorlar. Bak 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 bak. Bak burada tülbatozlarımız var. Onlar diyor ki kardeşim diyor yem mi geliyor lan diyor. Ondan sonra şurada da var bir tane. Adam diyor ki bak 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 ön kulvardan koşa koşa geliyorlar. Bak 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 nasıl geliyor bak. Bak şerefsize bak. Az önce kimse yoktu kardeşim. Şimdi herkes ortaya çıkıyor. Birazdan yani dükkanımızdaki çöpçü sayısına şaşıracaksınız. Bunlar abi ben 4'e bölmüştüm. Üçünü buraya koydum. Birini şuraya koydum satmak için. Tabii o birlik kısmı biz sattık bitirdik. 100 küsür tane bir şeydi. Sonra arkadaşlar bu 300 taneyi de buraya saldık. Büyüsünler diye. Harbi harbi diye büyüdüler. Bak şimdi hala geliyorlar, tamam mı? Sığırlar anlayamadı kokunun nereden geldiğini. Hala şu an geziyorlar. Birazdan şurayı keşfedecekler. Birazdan bir bakacaklar ya kardeşim yem buradaymış. Biz nereleri turlamışız diyecekler ama kardeşim Molly zaten yemin içinden geçti. Yemin iyisini bizim Molly yedi. Kardeşim bunun bir de sapık sevgilisi var zaten, bunu biliyorsunuz. Allah kahretmesin onu. Nerede o fuhuşçu? Arkadaşlar bak bak bak. Bak bu kerhaneci kardeşim, bu kerhaneci. Bunun çiftleşmediği an yok. Bu var ya, bu Allahsız tosba yani bu sapığın önünde giden. Yani bu bana video çektirtmiyor bak.
Bak millet ekmek yiyor. Bunun niyeti daha aşna fişna ama kardeşim bazı balıklar da böyle sapıktır yani, ne diyebiliriz ki? Arkadaşlar çöpçülerimiz geldi. En sonunda yemin kokusunun nereden geldiğini buldular. Kardeşim tabi akvaryum 500 ton olunca birader tabi onun da yemi bulması zor oluyor. Sonra burada bir kör teleskopumuz var. Bu teleskopun boyutu zaten geçenki videolarda gördünüz. Abi eşek kadar kardeşim. Gözü kör olmasaydı iyiydi ama Selçuk Baba bunun gözünü kör etmiş yanlışlıkla. Vallahi çok kötü olmuş. Üzüldük yani kardeşim. Buna bir dert yakılır yani. Mis gibi balık ne hale gelmiş arkadaşlar. Gözünün biri pörtlemiş yani. Vallahi durumu kötü. Arkadaşlar çöpçüler geldi. Abi hepsi yeme çöktüler. Peki bizim tüllerimiz nerede kardeşim? Yani ipnelik yapmasanız da tüllere de biraz yer verseniz de bu tüller de biraz ekmek yese olmaz mı? Arkadaşlar bir tane orada. Bir tane orada, bir tane orada. Bak, bak, nasıl korktular bak nasıl. Bak nasıl kıç korkusundan nasıl kaçıyorlar. Bu arada arkadaşlar şurada da fil kulak yavruları falan var. Bilginiz olsun. Onlar da büyüyor kardeşim. Ben oraya saldım dedim hem büyüsünler hem okuturuz. Kardelen ederiz. Bak bak, bak az önce kardeşim bak. Açlık göt korkusunu geçmiş gördüğünüz gibi. Balıklar tekrardan çıktılar meydana. Dediler ki kardeşim ya boş ver ya dedi. Adam akvaryumun dışında dediler bana. Orada yemi gömüyorlar. Şimdi biraz da bu bak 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 bak, bak putperestlere bak, putperestlere. Arkadaşlar şunlara da bir yem verelim. Bu arada ablamızın bir tanesinin siparişi vardı, ben unuttum lan. Onu da götürseydim iyiydi. Arkadaşlar bundan 5 tane istedi. Bir de şundan da bir ay yetecek kadar istedi. Mamasından. Neyse ona da götürürüz ya. Vallahi arkadaşlar mahallemizde çok bir pet shop kalmadı. Kardeşim <laughs> ekmekleriyle oynamadık ama dayanamadılar. Çoğu gitti. Kardeşim herhalde 2 sene sonra büyük ihtimalle Emirler'de tek pet shop'cu kalacağız gibime geliyor. Bu kira artışları, bu sıkıntılar, bu şunlar bunlar dedikten sonra bakıyorum millet kapatıyor dükkanını. Arkadaşlar 25 bin lira kira öderseniz naneyi yersiniz kuzum. Naneyi yersiniz. O yüzden pet shop açacak olan arkadaşlara söylüyorum. Çünkü bakıyorum günlük artık ben pet shop açacağım diye yazıyorlar bizim Furkan'a. Arkadaşlar Furkan diye bir arkadaşımız var. Size Instagram'da mesajlarınızda da yardımcı oluyor o. Çoğu zaman onunla da konuşuyorsunuz. Bazen biliyorsunuz, bazen bilmiyorsunuz. Bazen söylüyor size Furkan'ım ben diye. Bazen de arkadaşlar benim gibi konuşuyor. Vay Furkan kardeşim masamıza yer dikmiş ya. Arkadaşlar şimdi balıklarımızı kovalara koyduk. Aşılamasını yaptım. Abi half blacklerimiz burada. Fil kulaklarımız burada. Orandalarımız burada. Şimdi bunları akvaryumuna bir geçirelim. Abi şöyle kafayı size bir göstermek istiyorum. Random iki tane seçtim. Şöyle random iki tane seçtim. Kafaları çok tatlı. Balıkların boyutu da bu şekilde. Almak isteyenlere dediğim gibi sadece fiyatı 125 TL'den göndereceğiz. Vallahi şansınız varsa yakalayın abi derim. Şunun kafalara bakar mısınız? Balık küçük ama kafaları görüyorsunuz. Abi kanda olduktan sonra balığın küçük olması önemli değil. Kafa illaki çıkıyor. Şu balıklarımızı bir salalım bakalım. Oo abi 10 numara ya. Hepsini bir salayım da geleyim bir saniye. Şimdi şuradan kepçemizi bir alalım.
Arkadaşlar bir önceki videoda gösterdiğimiz çanla ve timsah balığı satıldı. Onları da size bu videoda göstermek isterdim ama aşağıda pek bir şey kalmadı. Vallahi maşallah hızlı hızlı satıyoruz. Şimdi orandalarımızı bir salalım. Yalnız var ya, orandalar burada çok iyi oldu lan. Arkadaşlar şöyle bir yakın çekim gireceğim şimdi. Balıkları bir görün istiyorum. Kafayı görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir yanaştıralım. Arkadaşlar hepsinde kafa var. Şöyle göstereyim. Kılıç balığı şerefsizlik yapıyor lan, fark ettiniz mi? Bak bak bak, bak nasıl kovalıyor bak. Vay ibine var. Oğlum yalnız tek kepçeyle iki kılıcı almamız gerçekten efso bir hareket oldu. Kardeşim sen nasıl böyle bir hadsizlik yaparsın ya? Arkadaşlar o iki salağı bu iki delikanlının yanına koyacağız. Bir de bakalım dövebiliyorsa bunu dövsün. Hadi bakalım. Arkadaşlar balıklarımızı saldık. Burada bakıyorum böyle bir başka bir ipnelik yapabilecek balık. Arkadaşlar şu moliyi de alalım. O moli de az ipten çıkmadı. Moli nereye gitti lan? Birader molimiz olaydan ayıktı ve kendisini sakladı. Gel çocuğum gel, seni başka bir yere tayin edeceğiz. <laughs> Hani böyle suç işleyen memurlar olur ya, aynı onun gibi oldu. Arkadaşlar bunun tayinini yapacağız. Bunları adam akıllı bir yere koyalım. Sen benim orandama niye tırtık atıyorsun değil mi? Yani ayıp denen bir şey var. Kardeşim şurada kardeş kardeş yüzün yani. Vallahi güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? O zaman bence artık şu fil kulakların zamanı geldi. Tek filede yalnız hepsini aldık ha. Aman Allah'ım, bir tanesi aşağıya intihar etti. Ama nereye gitti birader? Gel kardeşim buraya, nereye gidiyorsun ya? Hayat güzel ya. Arkadaşlar balığımızı saldık. Şöyle bir izleyelim buradaki son durum ne? Abi bunlar yalnız baya baya hamileler ha. Çok iyi birader. Yalnız erkeklerin şu desene bakar mısınız ya? Şuna bir bak, şuna bir bak diyor ya. Aşağıda da genetik tetreler var. Bunlar biraz daha insani canlılar olduğu için arkadaşlar bir problem yaşayacağımızı zannetmiyoruz ama bu ipneler az önce ben gördüm orandalara bir iki öpücük kondurdular. Öyle olunca hemen onları orandalarımızdan uzak yaptık. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şunu şöyle koyalım. Zaten bunların suyu hep aynı. O yüzden bunlara bir şey olmaz. Şu kılıçla kardeşim molimizi alalım. Bak az önce akvaryumdan gelen balık şimdi yakalanmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Sen de gel. Heh, tamamdır. Arkadaşlar aslında bu özel bir tür. Albino koyu kılıç dişisi bunlar. Bunlardan şu anda elimde sadece son iki tane kaldı. Ondan sonra şu half black'leri de şu Pegasus'ların yanına bir salalım. Ondan sonra ufaktan kaçarız. Vallahi dolu dolu bir video oldu. Cikleti gösterdik. Yeni aldıklarımızı gösterdik.
Oğlum Pengasuslar korktu lan. Sözde it balığı olacaklar ama kardeşim. Oğlum çok iyi ya. Vallahi var ya çok iyi. Ama tabii ben bunlarda dişi erkek oranını bilmiyorum. Ben bunu kafama göre aldım ama benim burada gördüğüm dişi tabii fazla. Zaten her zaman ben öyle yapıyorum. Çünkü bizden isteyen insanlar da o şekilde istiyor. Abi diyor hani biz erkeği ne yapalım birebir diyor. O yüzden dişiyi daha fazla istiyorlar. Ben de o şekilde getirmeye çalışıyorum. Gönlünüz olsun diye Allah toptancıdayken kardeşim çaktırmadan hemen dişileri toparlıyoruz yani. Allah agalarım durumlar bu şekilde. Ben artık ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle bir bakıyoruz son durumlarımıza. Yarın bir balık kusturma videomuz olacak. O balıkların da yumurtasını buraya koymayı planlıyorum. Sebebi de arkadaşlar burayı zorlayacağız. Bakalım şu benim yaptığım kuluçka acaba kaç tane kadar yavru alacaklar? Ben merak ediyorum. Oğlum bu ne? Az önce biz bunları yem atmadık mı ya? Bak bunlar birbirini ezecekler, bir şey değil. Hani bunlar normal ölüm yaşamazlar. Bunlar bildiğiniz birbirini ezdikleri için parçalanırlar ha. Bak kocaman akvaryum var. Yalnız arkadaşlar ben size söyledim mi bilmiyorum ama burada bir tane şerefsiz vardı. Bak o şu balık. Ben bunu aşağıya indirdim. Lan bu bir kavga ediyordu. Bu bir kavga ediyordu. Bu bir de özel balık ha. Şimdi siz bunu belki bilmezsiniz ama bu normalde özel bir tür bir balık. Vallahi arkadaşlar ben bunu aşağıya indirdim. Dedim ki bu kahpeyi indirelim yoksa yukarıda büyük sıkıntı çıkartıyor. Arkadaşlar şuraya duruyor, tamam mı? Akvaryumun şurasına kadar alıyor. Tüm balıkları da şuraya sıkıştırıyor. O dedim öyle olmaz. Hemen onu aşağı indirdik. Gördüğünüz gibi balıklar şimdi her yerde geziyorlar keyiflerince. Vallahi iyi oldu. Bu da burada sürünsün artık. Bundan sonra onu üretmeyeceğim. O artık çiftleşemeyecek. Artık kardeşim hadım ettik gibi bir şey oldu yani. Agalarım ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Vallahi arkadaşlar Furkan'la da işte istişare ediyorsunuz. O satışlarda falan bize yardımcı oluyor. Abi yemi attık bak, yem nereye gitti lan kardeşim? Oğlum bir tek dal yem kalmadı lan ya. Oğlum yediler lan, yediler lan. Oğlum bunlar bizim ömrümüzü yedi. Yem ne ki? Arkadaşlar bunlara falan zaten yemi attık. Kardeşim şu balık hala bizimle birlikte. Bu balık büyük ihtimalle benim çocuğum oldu kardeşim. Nasıl gidecek ben de bilmiyorum. Şunun tipine bakar mısınız? Bu yalnız büyük ha. Hani burada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bak, tipine tükürdüğüme bak arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Adam kocaman. Bak, bu cikletler büyük ha. Bunlar yanında sanki onun yavrusu gibi duruyor. Ondan sonracıma bakayım. Aa, şunları artık salsak mı ki ya? Oğlum Japonlar var ya hiç strese girecek ha, şimdi bir şey değil. Bir tanesi kardeşim bak Allahu Teala'ya gitti. Onun sebebi büyük ihtimalle arabada gelirken ezildi kardeşim. Köşeye sıkıştı. Bizim bu balığı aslında bu şekilde getirmemiz yanlış. Bizim bu balığı şu şekilde getirmemiz lazım. Bak bu balık şu şekilde gelse sıkışmaz. Ama diğer türlü geldiği için orada bir tanesi naneyi yemiş. Arkadaşlar şöyle bir resim çekeyim. Vallahi 10 numara orandalar. Büyük ihtimalle kapağa bunu yapıştırırım. Bilemiyorum, bu videonun kapağına ayar çekeceğiz şimdi. Arkadaşlar biz bunları bir açalım gelelim bakalım neler olacak. Arkadaşlar açtıktan sonrasını göstermek istedim sizlere. Abi Japonlarımız 10 numara duruyorlar. Bu arada yarısı satıldı. Yarısını kargo yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar burada başka balıklarımız vardı. Videomuzun başında burada arkadaşlar fil kulaklar vardı. Onları sattık.
Onları gönderdik. Genetik tetralar vardı. Onlar da bitti. Bu arada arkadaşlar şu Japonumuz şuradaydı biliyorsunuz. O Japonlar orada şey yaptı. Bu Japonumuz gitti orada çöpçümüzü yedi. Öyle olunca ben onu şuraya ayırdım. Burada da arkadaşlar kedi balığı bu sefer ona vurdu. Ondan sonra ben dedim ki bunun için şuraya bir ilaç koydum. Dedim ki baktofiş sıkayım. Bunun gözü düzelsin dedim. Ondan sonra baktım kedi balığı vurmaya devam ediyor. Ya kedi balığını ayıracaktık ya bunu ayıracaktık. Biz de dedik ki bunu ayıralım. Biz de aldık bunu buraya koyduk. Bunun arkadaşlar kedi balığı bayağı bir öpmüş, yani mıncırmış. Bunu kendi haline burada bir bıraktık. Bu bir haftaya kadar kendisine gelecektir diye tahmin ediyorum. Keşke şuraya ilaç sıkmasaydık. Ben dedim ki bunun tedavisini burada yapalım. Buraya sıktım ilacı. Hayır, sonra da aklıma geldi. Oğlum dedim bu burada niye başına dertler, kederler, belalar geldi? Kedi balığı ona vurdu. Dedim biz bu kedi balığını buradan çıkartmadığımız müddetçe burada tedavi yapamayız. Ondan sonra bunu biz buraya ayırdık. Ama ne oldu? Biz burayı da sarı yapmış olduk. Şimdi biz buranın bir suyunu bozacağız. Tazeleyeceğiz, temizleyeceğiz. Tekrardan beyaza çevireceğiz. Vallahi arkadaşlar kedi balığı buna kardeşim yaşattıklarını yaşattırdı. Size öyle söyleyeyim. Sen gidersen çöpçüleri yersen kardeşim. Birisi de gelir seni yer. Yani doğanın kanunu agam. Ondan sonra başka ne durumlardayız? Arkadaşlar half black lepiseslerimiz var. Hala almak isteyenler varsa mesaj atabilirler. Dediğim gibi orandaların da yarısından çoğu falan satıldı. Bunların da kargosunu yapacağım. Bilginiz olsun. Onun dışında nelerimiz var? Abi zaten cikletler falan yine her zamanki gibi su tazelemesi yapıyoruz. Ne kadar taze su o kadar çok yavru. Bu anlama geliyor. Abi şöyle bir bakayım, başka hamile balığımız var mı ağzına yavru olan? Gerçi şimdi su dolduruyoruz. Büyük ihtimalle bir suyu doldurduktan bir gün sonra falan yavru yapmaya başlarlar diyecektim. Oğlum şu beni kandırdı lan. Dedim aha dedim büyük balığımız ağzına yavru almış. Eğer bu alsaydı 60-70'i vardı. Arkadaşlar şu balığımızın ağzında yavrusu var. 2 gün sonra kusturacağım. Ona da bir video esnasında bir 3-5 dakika yer ayırırız. Onun dışında şöyle bakıyorum. Başka görebildiğimiz yavrusu olan balık var mı? Şu anda yok. Hayret kardeşim, hayret. Sadece bir tane var şu anda. Ama dediğim gibi şu suyu bir tazeleyelim. Yarın geldiğim zaman büyük ihtimalle şu beyaz acaba bizim geçenlerde ağzını kusmuş dediğimiz beyaz olabilir mi? Acaba bir çaktırmadan yakalasam, adının kendisinden haberi dahi yokken acaba yakalayabilir miyiz? Arkadaşlar balığın ağzında, hadi be, aldım. Vallahi aldım. Arkadaşlar bir bakalım, çünkü geçenlerde bir tanesini kusturacaktık. Kusturamadık. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar bu geçen kusturacağımız arayıp da bulamadığımız balık. Bu arada size şöyle söyleyeceğim. Bu balık 6. videoda kusturulacaktı. Yani bu bundan bir sonraki videoda kusturulacaktı. Ben o videoda bunu bulamadım. Yani siz bunu yarın arayacak. Yani yarın izlediğiniz zaman ben yarın bu videoda bir videoda bunu arayacağım, tamam mı? Bulamayacağım. Bunu bir gün öncesinden bulmuşuz gibi bir şey oldu. Değişik olaylar oldu arkadaşlar. Her neyse bunu bir kusturalım bakalım ne olacak. Ben bunu dün aradım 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 bulamadım ya. Şimdi bir kusturalım.
Acaba ne çıkacak ben de merak ediyorum. Arkadaşlar videonun seyri değişti. Balığımızı kusturduk, ağzından tam 20 tane sağlam yumurta geldi. İşte ben bunu geçenlerde kusturacaktım, bulamadım. Bugün de şans eseri bulduk gibi bir şey oldu. Ağzı hakikaten azdı. Böyle pek belli etmiyordu. Ben o gün baktım baktım baktım, kendini bir türlü göstermedi. Bir de beyazların zaten boyutları falan da 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ağzı da çok geniş olduğu için az sayıdaki yumurta çok da belli olmuyordu. Ama ne oldu? Yine de bugün yumurtamızı aldık. Şimdi arkadaşlar bunları geri yavruluğumuza koyacağız. Agalarım ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lütfen like ve yorum yapmayı unutmayın.